Sıradaki ödülümüzü takdim etmek üzere Bordex Boya ve Meges Boya Yönetim Kurulu üyesi İshak Peker'i bir kez daha alkışlarınızla sahneye davet etmek istiyorum. Sıradaki ödülümüz Yılın Televizyon Programı ödülü kazanan TV8 kanalındaki Demet ve Jess'le Gel Konuşalım.
İshak Bey, acaba siz burada mı kalsanız?
Sevgili Jess Molho'yu ödüllerini teslim almak üzere sahneye davet ediyoruz. Canım Demet Akalın şu anda burada değil.
Evet Jess, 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 Jess. Türkiye'nin en önemli sunucularından, en pozitif, en keyifli sunucularından. Demet'le geçen gün ben programlarındaydım zaten. Pınar'cığım. Jess?
Biz selamlaşırken seni dinleyemedik, özür dilerim.
<laughs> Evet öyle.
Herkese iyi akşamlar, çok teşekkür ederiz. Özellikle bize bu ödülü layık gördüğünüz için çok çok teşekkürler. Demet Akalın şu anda yurt dışında olduğu için ben her ikimiz namına, ekip namına, TV8 namına, sevgili Acun Ilıcalı namına, efendime söyleyeyim yapımcımız Feraye Tanyolaç, editörümüz Ufuk Ertan, yönetmenimiz Yalkın Rüzgar, editörlerimiz, kurgu ekibimiz namına alıyorum. Umarım atladıklarım yoktur. Çok çok teşekkürler. Çok incesiniz.
Biz teşekkür ederiz sana, iyi ki geldin, ayağına sağlık.
Çok teşekkür ederiz. Başarılar.
Sonuna kadar hak ettiğim bir ödül.
Bir fotoğraf alalım lütfen.
Bir fotoğraf alalım Jess.
Aa tabii.
Görüşürüz.
İyi akşamlar.
Çok selamlar herkese.
Söylerim.
Mikrofonu alabilir miyim Jess? Yani bu...
İşim ya. <laughs>
<laughs> Mikrofonu da götürüyordu.
Mesleki deformasyon masaya da gidiyor.
Yok yok, bu Jess'te var hep. Bir şeyler kesinlikle alır gider programlardan. Bu sefer de mikrofonu götürüyordu.
Evet.
<laughs>